Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber görmüş olduğunuz gibi bana kim yazıyor görüyorsunuz. Impostor mesaj atıyor. Impostor mesaj attığını görünce direkt ekran kaydını başlattım zaten. Sabahın köründe bakın arkadaşlar, sabahın köründe böyle, sabahın köründe bize mesaj atmış. Ve neden mesaj attığını kesinlikle ve kesinlikle bilmiyorum. Şu anda sizlerle beraber mesaj öğreneceğiz. Ne mesaj yazdığını öğreneceğiz. En son biliyorsunuz ki biraz hastayım. En son biliyorsunuz ki Onur kaçırılmıştı. Yani impostor Onur'u kaçırmıştı. Bize impostor konum atmıştı. Ve biz oraya gittiğimizde Onur'u kaçırmıştı. Bir önceki videomu izlediyseniz zaten olayları biliyorsunuzdur arkadaşlar. Sanırım bu Onur'un kaçırılmasıyla ilgili bir şey yazdı. O zaman daha fazla uzatmadan kanalıma abone olup video like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. O zaman şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Imposter'ı zaten yan tarafımda da görüyorsunuzdur. Impostor lan Ela bak lan ve bıçak işareti atmış. Evet baktım. Evet baktım, ne oldu? Onur ne yapıyor Onur ne yapıyor yazalım arkadaşlar. Ben de size şu anda profilini göstereyim. Böyle de bir profili var. Arkadaşın sigaralı falan profili var. Yani biraz değişik bir profili var. Hasta da oldum zaten. Gerçekten üzüldüm çünkü. Yani bir gündür neredeyse yok. Onur yok. Onur ölüyor yazmış. Arkadaşlar bu bildiğiniz gibi yani size hep zarar vereceğim, zarar vereceğim diyordu. Biz kesinlikle inanmıyorduk. Gerçekten kaçırdı ve öldürmeye bile şey yapabilir yani. Onur ölüyor, çok az kaldı ölmesine, halen onu kurtaracağım ben Onur'u. Ama senden korkuyorum. Bir teklifin yok mu Onur hakkında? Yazmış ki arkadaşlar, o çok az kaldı ölmesine, hala onu kurtarmaya gelmedin ormana yazmış. Ben de kurtaracağım ben Onur'u ama senden korkuyorum. Bir teklifin yok mu Onur hakkında? Ya impostor bana bir teklif verse en azından ben onları yaparak hani Onur'u şey yapmaya çalışırım. Kurtarmaya çalışırım. Ama kesinlikle direkt ormana gitsem impostor beni de kaçırıp öldürecek yani. Kork benden, aynen teklif falan yok. Onur'a son sözlerini söyle, bugün ölür, 3 gündür yemek yemiyor yazmış. Yemek ver çocuğa impostor, yoksa ben seni öldüreceğim. Öldüreceğim. Yemek ver çocuğa impostor, yoksa ben seni öldüreceğim dedim. Arkadaşlar 3 gündür falan da yemek yemiyor diyor. Yani korkuyordur Onur da. Onur da korkuyordur yani. Kolaysa gel öldür yazmış. Bana bir teklif ver de ben de ona göre onları yaparak Onur'u kurtarayım. Ne istersen yaparım. Onur'un fotoğrafını atsana.
Arkadaşlar dedim ki Onur'un fotoğrafını atsana dedim. Bakalım atacak mı? Gel öldür şimdi, sana birkaç gün sonra yazacağım. Konum atacağım. Ormanın oraya gel yazmış arkadaşlar. Eğer Onur yaşarsa birkaç gün sonra bana konum atacakmış ve Onur'u kurtarmaya gel dedi. Eğer Onur yaşarsa kurtar yazmış. Karışmayacağım yazmış. Onur'un fotoğrafını at. Pislik herif. Arkadaşlar Onur'un fotoğrafını at pislik herif dedim ama hala Onur'un fotoğrafını falan atmıyor. Onur'un fotoğrafını falan da atmıyor bu. Ne yapacağız ne edeceğiz bilmiyorum. Bekle yazmış. Hani E'yi böyle uzatmış. Evet bekliyoruz. Onur yaşarsa kurtar. Tamam. Arkadaşlar bilmiyorum öldürdüm ama öldüğünü zannetmiyorum. Yani inşallah ölmemiştir ya. Gerçekten inşallah ölmemiştir ya. Arkadaşlar şu anda impostor ses kaydediyor. Şu anda impostor ses kaydediyor. Bakalım ne diyor. Evet ses geldi, şimdi beraber dinleyelim. Arkadaşlar Onur ı ı diye sesler çıkarıyor. Bir daha dinleyelim. Arkadaşlar bak ölüyor yazıp gülücük işareti attı bu. Lan ne oluyor Onur'a? Ona bir şey yaparsan karşılığını sana ödetirim. Haberin olsun. Arkadaşlar Onur'a falan bir şey yaparsan ne olacak yani? Biz de ona bir şey yapacağız artık. Bu çok olmaya başladı. Gerçekten bu çok olmaya başladı. Bu impostor ölüyor Onur ha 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 yazmış. Sen de öleceksin. Pislik herif. Sen de öleceksin. Anladın mı beni? Onur'a bir şey yaparsan senin de işini bitireceğim. Bitireceğim. Yazamıyorum arkadaşlar sinirden. Gerçekten sinirden yazamıyorum. Ben ölmem, böyle öldürürüm. Görürsün nasıl ölüyorsun. Pislik seni. Pislik seni. Senden nefret ediyorum.
Ne zaman ölsen o zaman bayram edeceğim. Arkadaşlar gerçekten çok sinirlendim. Kusura bakmayın, bu seni ben ölmem böyle öldürürüm falan diyor ya. Onur da çok kötü sesler çıkardı biliyorsunuz yani, biraz önce ses kaydı, hala ses kaydediyor. Onur'un ses kayıtlarını atıyor bize ve çok çok kötü bir durumda yani. Şu an gerçekten çok kötü bir durumda ya. Gerçekten çok kötü bir durumda. Bir daha ses kaydı attı.
Ela, Ela yardım et.
Arkadaşlar Ela yardım ettim <coughs> diye sesler çıkarıyor. Ay, ben de kötü oldum ya. Ela yardım ettiği şeyler diyor. Onur gerçekten zor durumda. Onur bekle. Sana yardım edeceğim. Pisliğin elinden seni kurtaracağım. Merak etme sen. Arkadaşlar pisliğin elinden seni kurtaracağım merak etme sen yazdım ama ne kadar yazsam bilmiyorum ya. Gerçekten çok şey oldu. Arada falan kaldım yani. Kötü oldu ya. Ya şu an Onur o kadar kötü durumda ki ses kaydı attı arkadaşlar. Ne yapacağım bilmiyorum ama kesinlikle Onur'u kurtaracağım, bundan eminim. Ne yapacağım, ne edeceğim arkadaşlar, Onur'u kurtaracağım kesinlikle. Kurtarmazsam olmaz yani, kesinlikle siz de biliyorsunuz. O bitti, Onur bitti. Onur bitemez. Arkadaşlar bakın yazamıyorum. Blok kudur yazdı. Onur yazdı. Onur bitemez. Ben kurtaracağım onu. Pislik herif seni. Bırak Onur'u. Onur'u kurtaracağım ben. Yemek filan ver Onur'a. Arkadaşlar yemek filan ver Onur'a dedim. Seni arayayım mı küçük Ela yazdı. Arkadaşlar seni arayayım mı küçük Ela? Seni de yakında kaçıracağım yazdı. Beni filan kaçıramazsın. Ondan emin ol. Arkadaşlar beni falan kaçıramazsın dedim ama o şey yapsın diye söyledim. Ama biraz korksun falan diye söyledim ama bunun korkacağı falan yok yani. Beni kaçıramazsın falan dedim. Bunu şimdi tehdit falan etsem bu gider bir şey yapar arkadaşlar. O yüzden tehdit falan da edemiyorum. Arkadaşlar görüntülü FaceTime arıyor. Bakın. Imposter görüntülü FaceTime arıyor arkadaşlar. Bakın.
Arkadaşlar açsam mı bilmiyorum. Görüntülü FaceTime arıyor. Bakın. Arkadaşlar kapattım. Arkadaşlar impostor görüntülü FaceTime arıyor. FaceTime ne alaka? Mesaj attı şu anda. Impostor şu anda mesaj attı. Açsana lan şerefsiz yazmış arkadaşlar bakın. Görüntülü FaceTime arıyor. Ah! Arkadaşlar ne yapacağız? Arkadaşlar kesinlikle açmıyorum. Videoyu da burada bitiriyorum. Zaten önceki videolarımı da izlediyseniz Onur'un kaybolduğunu falan bilirsiniz arkadaşlar. Onur'u kesinlikle kurtaracağız. Bundan eminiz. O zaman bu zaten bize konu falan atacakmış. Öyle kendisi öyle söyledi. Ve şu anda halden mesaj atıyor arkadaşlar. Şu an onu direkt engelleyeceğim. Kanalıma abone olup video like atmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.